Biz geldik. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ay benim prensesim toplantılara mı gidermiş? Hı? Tatlım benim. O.
Daha ilk toplantısından bir müşteri bile aldı Fulya ablası.
Sahi mi? Oh, yaşasın.
Dur, midesini bulandıracaksın, yapma.
Aa, tipe bak. Bak vallahi bunun benim yerimde gözü var.
Toplantının detaylarını merak etmiyor musun?
Ay deli misin? Güneş aklının başına al. Tabii ki merak ediyorum. Gel anlat lütfen.
Organizasyon kadın emeğini desteklemek üzerine. Her yıl bir holding üstleniyormuş. Bu sene de bunlar annesi filan. Belli ki çok özeniyorlar. Ama Fırat Bey basma kalıp davetlerden daha çok farklı şeyler istiyor.
Şapkadan tavşan çıkaracağız yani. Tam Elif'lik hareket.
Az zamanımız var ama yapamayacağımız şey değil. Ben yarın mekana bakmaya gideceğim. Bu arada bütçemizi de hemen çıkaracaklar.
Vay arkadaş, ne havalı adam ya. Süper fikirler buluruz biz şimdi. Fikir yağmuruna tutarız adamı. Hatta o kadar çok fikir buluruz ki adam hangisine karar vereceğini şaşırır. Fazla mı kaptırdım?
Ha yok, yok. Güneş bugün çok garipti ya. Aklım ona takıldı.
Aa, ne oldu ki?
Şirket çok kalabalıktı. Fırat Bey'le tam toplantıya başlayacaktık. İşte o ara kız kardeşi falan geldi. Güneş çok korktu. Arkama saklandı falan, bir garip davrandı.
E, tedirgin olmuş çocuk işte kalabalıktan. Ne var bunda?
Bilmiyorum Fulya. Fırat Bey bir arkadaşından bahsetti. Ünlü bir pedagogmuş. Ondan randevu alalım diyor.
Kızım o ünlü pedagog dediklerinin seansı kaç paradan başlıyordur? Senin haberin var mı?
Var tabii. Ben postu yere sermedim. Öderim dedim de. Ayrıca öderim yani, ne münasebet.
Ay tamam canım kızma. Ne dedim sanki?
Hem daha karar vermedim. Yani bilmiyorum pedagoga ihtiyacı var mı?
En azından bak bir duruma. Hem Fırat Bey'i de kırmamış olursun.
Ay ben Güneş'e bir aç mısın diye sorayım. Güneşciğim, acıktın mı?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.